Kim o?
Ben Slime Bey.
Gelme.
<laughs> Aç lan şu kapıyı.
Defol lan.
<laughs> Çok tatlısın lan. Renkli renkli kafam var. Aa, kafana sokayım ya, ne yapıyorsun? Kardeş ne yapıyorsun, öldüm. <laughs> Ama aslında bunlar XP veriyor ya, işime geliyor. Biraz XP kasıyorum ve ben 55 level olmuşum biliyor musun?
Ben de 50.
O zaman bir 57 level olup bırakalım, ne diyorsun?
Abi 57.
Abi 57 level'ım. Elimde top gibi bir şey var abi.
Altındaki şey ne, sen kendini ne yaptın?
Aa bak bak bak, suya girince oluyor bak.
Evet. O ne işte? Bende de oluyor mu lan, dur bakayım. Yo, bende niye olmuyor?
Abi bende nasıl oluyor? Bende niye oluyor? Bak bak. Ben çıkınca geçiyor bak. Aa ben deniz kızıyım.
<laughs> Deniz. <laughs>
Odama gel. <laughs> Odama gel.
Oo kardeşim bilgisayar, keşke ben de yapaydım lan şöyle bir şey.
Ya.
Abi odanda küvet mi? <laughs> Bu ne?